Herkese merhaba bayanlar baylar. Fenerbahçe'nin şampiyonluk yolculuğu on yıldır devam ediyor.
La sus yalancı. Yalan söyleme. İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ama bu yolculuk sıradan bir şey değil. Her yıl yeni bir başlangıç,
I am Jose Mourinho.
her yıl yeni bir umut. Ama aynı zamanda her yıl aynı son. Her sene Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefi taze bir umutla başlar ama her yıl bir şey eksik. Ne mi? İşte o şey, şampiyonluk.
Her seferinde aynı umutlarla başlayıp hayaller kurduran, bir süre sonra heyecanını kaybettiren ve her zaman hayal kırıklığıyla biten şey nedir?